Geçtiğimiz gün kovan üzerinde çalışırken çekimini yapmış olduğum arı zehri toplama aparatımız bu. Şuradaki klipslerle bağlanıyor. Kapağı açıldığı zaman içi bu şekilde. Her iki tarafta görmüş olduğunuz teller var. altı sıra tel. altı sıra telin içinde ikişer tane, her üç sırada ikişer tane cam var. Her tel sırasının altında bir tane cam var. Tele gelenler işte ortasına e, arı giremeyecek şekilde teller rahatsız ediyor. İçerideki camın üzerine zehirlerini bırakıyorlar. Bu şekilde zehiri topluyoruz.